Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere A P A yedi ile gelen dikkat çekici değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz A P A altıyı daha evvelki videolarımızda anlatmıştık. E, tam A P A altıya alışmıştınız. Hatta öğrenmek için çokça çaba sarf ettiğinizi de biliyorum. Gelen yorumlardan, maillerden çok teşekkür ediyorum. Yoğun da bilgi gösterdiniz. E, fakat e, arkadaşlar artık A P A yedi e, kullanılmakta. Özellikle bilimsel makalelerde, e, dergilerde, hatta bazı tezlerde A P A yediye geçildiği görülmekte. E, ben sizlere bugün e, çok önemli olan bu konuyu anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz A P A altı, e, A P A altının altıncı baskısı iki bin dokuz yılında yapıldı. E, yani beşinci baskıdan tam sekiz yıl sonra yayımlandı ve uzun bir süre devam etti. E, şimdi aradan on bir sene geçti. iki bin yirmi yılındayız. A P A yedi yeni güncellemelerle e, revizyona gidildi. Şimdi burada e, A P A yedi ile A P A altının üzerine bir takım değişiklikler oldu. Bu videonun kapsamı e, bilimsel makalelerde özellikle nasıl A P A yediyi kullanacaksınız detaylı bir şekilde anlatmaktır. Öncelikle değişiklikleri arkadaşlar video kapsamında size tek tek sunmak istiyorum. Değişiklik bir, değişiklik iki diye yaklaşık yedi sekiz tane önemli ciddi değişiklik var. Bunları anlattıktan sonra videonun sonunda bir makalede nasıl e, gösterim yapacaksınız ya da bir e, kitap kitabı nasıl göstereceksiniz A P A yediye göre, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi birinci değişiklik arkadaşlar, yayım yeri kaldırılmıştır. Artık yayımcının bulunduğu konum kaldırıldı. Yani e, bir örnekle açıklayalım. Bakınız Erdem e, Deniz'in D'si iki bin dokuz toplam kalite yönetimi eser ismi. Ankara diyorduk biliyorsunuz ve Seçkin Yayın Evi demişiz. Şimdi buradaki artık Ankara'yı kaldırıyorsunuz. Direkt yayın evi ismini veriyorsunuz A P A yedide. Bakın bu üstteki A P A altı, Ankara yazan A P A altı. A P A yedide ise artık yayıncının bulunduğu yer veya konum referansta yer almayacaktır. Bu birinci değişiklik. Şimdi ikinci değişikliğe gelelim. Biliyorsunuz ben size daha evvel A P A altıyı anlatmıştım. Orada metin içi atıfların nasıl yapılacağını, kitap ve makalelerde nasıl ayrı ayrı gösterildiğini çok detaylı bir şekilde anlattığım iki tane videom var kanalımda. Şimdi burada biliyorsunuz A P A altıda arkadaşlar metin içi atıflarda özellikle üç ve daha fazla yazarlı çalışmalarda ilk atıfta siz tüm yazarları yazıyordunuz biliyorsunuz. Şimdi Ee, ilk atıftan başlayarak, yani ilk atıfta tüm yazarları yazıyordunuz. Daha sonra ve arkadaşları diye onu da uzun uzun ve diğerleri veya o şekilde de yapabiliyordunuz. Şimdi ve ark olarak kısaltıldı. Yani tekrar anlatayım, biraz karışıklık oldu gibi. Şimdi bakın üç, üç veya daha fazla yazarlı atıflarda ilk defa atıf yaptığımda nasıl yapıyordum arkadaşlar? Hepsinin, tüm yazarların soy ismini yazıp virgülle yayımlanan tarihi, yani eserin yayımlandığı tarihi yazıyordum, yılı yazıyordum. İkinci atıf yaparken A P A altı için Acar ve diğerleri diyordum veya Acar ve arkadaşları diye kısaltıyordum. Şimdi ve arkadaşlarını uzun uzun yazmıyoruz ve ark deyip kısaltıyoruz, kısa bir şekilde yazıyoruz. A P A yedi ile gelen çok önemli, çok ciddi bir değişikliktir. Değişiklik iki. Şimdi değişiklik üç ve dördü anlatalım arkadaşlar. Biliyorsunuz referans listesinde biz A P A altıda ne yapıyorduk? En fazla yedi tane yazarın soyadını ve de adının baş harfini yazıyorduk. Yani soyadı virgül adının baş harfi nokta koyuyorduk. En fazla yedi yazarda. Yani yedi ile sınırlandırmıştık. Şimdi A P A yedide gelen değişiklik kapsamında örnekle açıklayacağım birazdan. yirmi tane yazarın soyadı ve adının baş harflerini yazabileceksiniz yazarlara duyulan saygıdan dolayı. Bakınız şimdi yirmi tane düşünün, altta yirmi tane yazarlı bir makale veya bir kitap. Eskiden yedi ile sınırlıyorduk. Yani yedide bitiriyorduk. yedi tanesini yazıyorduk. Daha sonra bakın burada üç nokta koyuyorduk. Görüyorsunuz değil mi? üç nokta koyuyorduk şurada. Ama artık A P A yedide bütün yazarların, bütün yazarların soyadını ve de adlarının baş harfini. Zaten adı yazılmaz. Bakın sadece soyadı virgül adının baş harfi yazılır. A P A altıda da A P A yedide de. Şimdi yirmi tane yazarın soyadı ve adının baş harflerine yer verebileceğiz. A P A yedide. Ee, internet siteleriyle ilgili bir değişiklik var. Biliyorsunuz bu, e, yani bu etiketi biz kullanıyorduk yaptığımız, e, alıntılarda. Herhangi bir link attığımızda veya bir link kullandığımızda bunun bu etiketi artık gerek görülmediği, direkt bu şekilde yazabilirsiniz. Bundan biraz daha detaylı, e, bahsetmem gerekirse videonun sonlarına doğru bahsedeceğim. Merak etmeyin, bunu biraz daha geniş anlatacağım bu hususu. E, birkaç, e, ek örnek yazdım çünkü. Onlar üzerinden gideceğiz. Şimdi değişiklik beşe geldiğimizde arkadaşlar şöyle bir değişiklik var. Onu da belirtmekte fayda var. Şimdi diyoruz ki biz alınma veya alıntı tarihi gerekmedikçe arkadaşlar linklerin ya da Uniform Resource Locator diye kısalttığımız U R L'lerin, e, U R L'lerin önüne alındığı yer yazılmıyor. Bakın web sitesi adı eğer yazarla aynı değilse eklenir ve web sayfası başlıkları italik olarak yazılır. Görüldüğü üzere buradaki tek değişiklik şöyle. E, web sitesi adı yazarla aynı olmadığı için yazar Erdem, e, virgül D. Daha sonra nedir arkadaşlar? Eserin adı. Eserin adını, e, bold yazmıyorsunuz. Ben burada size göstermek için bold yaptım. E, italik olarak yazacaksınız. Çünkü yazarla aynı olmadığı için italik olarak yazacaksınız. Ve web sayfası başlıklarını da yine italik olarak yazacaksınız.
Bu değişiklik de bu kadar. Şimdi e-kitap kullandınız diyelim ki e-kitaptaki alıntıyı nasıl yazacaksınız arkadaşlar? Şimdi biliyorsunuz bir e-kitabın alıntılanmasında e-kitap biçimi köşeli parantez içerisinde yazılıyordu. Yani köşeli parantez koyuyorduk ve e-kitabın ismini yazıyorduk. Şimdi e-kitaplar için platform veya cihaz, mesela Kindle, referans içerisine dahil edilmiyor, yayıncı ekleniyor ve link adresinden önce retrieved from'dan, yani buradan alınmıştır tarzında bu kelimeleri kaldırıyoruz. Yani biliyorsunuz, bakın özetle anlatayım. Şimdi mesela Yılmaz virgül isim iki bin yirmi Kelebeklerin Yaşamı dediniz. Adel ve Faber demiş burada. Ee, arkadaşlar burada e, den alınmıştır tarzında bir ifade kullanıyorduk. Yani bu siteden alınmıştır. Bir link atıyordunuz. Bakın burada link atılmış. Den alınmıştır tarzında yazıyorduk. Şimdi A P A altıda, şey özür dilerim, A P A yedide artık bu ifadeyi kaldırıyoruz. Buna gerek yok diyoruz. İşte ve bu şekilde kısa bir şekilde yazıyoruz. Sadece link atıyorsunuz ve den alınmıştır ifadesini kaldırıyorsunuz. Yedinci değişikliğe gelelim arkadaşlar. Özellikle podcast bölümleri, sosyal medya yayınları ve YouTube videoları gibi çevrim içi kaynak türleri için onlarca örnek var. Emoji ve hes, e, e, emojilerin kullanımı da zaten açıklanmakta. Nasıl e, bunu ifade edebiliriz? E, hashtaglerin kullanımı da açıklanmakta ama emojilerin kullanımı e, yani bu birazcık teknik oldu artık. Özellikle YouTube videosuna e, biliyorsunuz atıfta bulunurken e, bir şekilde nereden aldığınızı göstermeniz gerekecek. Yani YouTube'un link adresini vermeniz gerekecek. E, veya çevrim içi herhangi bir kaynaktan aldıysanız onları da yazmanız gerekecek. E, dediğim gibi bu tarz, bu değişiklik birazcık kapsamlı bir değişiklik. Bunun için Dergipak'ın bir açıklaması var. Oraya da bakmanızı tavsiye ederim. Burada ben sadece tek bir örnekle açıkladım. Ama Dergipak'ta özellikle sosyal medya yayınları geniş bir şekilde açıklanmaktadır. Şimdi burada arkadaşlar çok önemli olan bir, bir başka değişikliği anlatacağım. Ee, değişiklik yedi yazalım bu arada buraya. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, A P A yedide ben bunu açıklamıştım. Ee, arkadaşlar metin içi atıf yaparken üç veya daha fazla yazar olduğunda ilk seferde biliyorsunuz hepsinden bahsediyorduk. Yani hepsinin soy ismini yazıyorduk, virgülle ayırıyor idik. Daha sonra ilk yazardan sonra ve devamı şeklinde kısaltıyorduk. A P A yedide üç ve daha fazla yazarlı çalışmalarda ilk bahisten itibaren yani e, ilk yazar ve D şeklinde kısaltma yapacaksınız. Bakın tekrar anlatıyorum bunu. Şimdi arkadaşlar A P A altıda biliyorsunuz üç ve daha fazla yazar olduğu zaman biz bütün yazarların soy isimlerini virgülle ayırıp tarih atıyorduk biliyorsunuz.
Daha sonra yine A P A altıdan bahsediyorum. Daha sonra bu ilk gösterim içinde ikinci kere ikinci bir paragrafta yine atıf yaptığımda ve devamı şeklinde kısaltıyorduk. Veya ve diğerleri şeklinde uzun da yazdığımız oluyordu. Ama A P A yedide, e, artık buna yap-, bunu yapmanıza gerek yok. E, şu şekilde ben bold yazmışım. Erdem V D yazıp bırakıyorsunuz arkadaşlar A P A yedide. Bakın. Yalnız bir de şurada virgül olması gerekir. E, onu unutmuşum. Yani Erdem ve devamı anlamına gelen V D ve tarihi yazıp bırakacaksınız. Şimdi ben tüm değişiklikleri tekrar size bir özetlemek istiyorum. Çünkü videonun sonuna doğru gelmek üzereyiz. Size kitap ve makalelerde nasıl gösterim yapacağınızı anlatacağım. Arkadaşlar başlıca önemli değişikliklerden ilk önemli değişiklik, bakınız bir numaralı yayım yeri kaldırılmıştır. Şimdi bakın Aktay virgül S iki bin on yedi, S dediğimiz ismim iki bin on yedi öğrenciler ve aileler için internet el kitabı, seçkin yayınevi veya eğiten kitap demişiz. Nedir? Burada normalde A P A altıda Ankara, İstanbul, İzmir gibi, e, yayım yeri kullanırdık. Artık yayım yerini tamamen kaldırdık. Yayım yeri olmaksızın, e, atıf yapıyoruz değerli arkadaşlar kaynakçada. İkinci olarak metin içinde üç ve daha fazla kişi için kaynakça gösterilirken birinci isim ve diğerleri biçimde yazılmaktadır. Aktay ve diğerleri. Eskiden ne yapıyorduk? İlk gösterimde bütün yazarlara yer veriyorduk. İlk gösterimde virgülle tarih yazıyorduk. Şimdi artık ilk gösterim ve son gösterim aynı olmaktadır. Aktay ve diğerleri deyip bitiriyoruz. Ee, arkadaşlar Digital Objective Identifier diye geçmekte. Yani, e, bu bir, e, özellikle makalelerde, e, kullanılmaktadır. Şimdi bu kullanım artık kaldırıldı. Tüm adresi yazıyorsunuz. Bu zaten yayımlanan makaleler için geçerli olan bir durum. Eğer başında böyle bir ifade varsa bilin ki o akademik yayımlanan bir makaledir. İnternet sitesi alıntılarında efendim işte şu adresten alınmıştır gibi uzun uzun yazıyorduk. Artık buna gerek yoktur. Yine yayın başlığı da italik olarak yazılır. Bakın bir örnekle açıklayalım. Aktay iki bin on demişiz. İnternet nasıl çalışır? Burası bold olmayacak bu arada. Ben size göstermek için yaptım. Yani yayın başlığı olduğu için bunu arkadaşlar italik yapacaksınız. Daha sonra internet nedir demişim ve bir internet sitesinden aldığımı gösteriyorum. Den alınır, alınmıştır yazıyordum eskiden. A P A yedide bunu yazmıyorum. Bakın gözükmüyor bir şey. Sadece linki veriyorsunuz ve orada bırakıyorsunuz. Kaynakçada çok önemli bir değişiklik daha, e, söylemek gerekirse, kaynakçada eskiden yedi tane yazar olan soy isim ve ismin baş harfinin belirtilmesi sayısı da yirmiye çıkmıştır arkadaşlar. Artık yirmi tane yazarın <laughs> size bir külfet oluyor tabii ki. Yani yirmi yazarın soyadını ve adını yazmak gerçekten, e, büyük bir zaman, e, kaybı aslında. Ama hepsini yazabiliyorsunuz artık.
Zannediyorum yazarlara olan saygının bir göstergesidir. Peki temel kaynakları nasıl göstermeliyiz? Yani temel kaynaklardan kastımız şu arkadaşlar. Siz bir makaleden yararlanıyorsunuz tezinizde veya ödev hazırlıyorsunuz veya bir proje hazırlıyorsunuz. Makalelerinizi nasıl kaynakçada göstereceksiniz? Bakın bir makalenin kaynakçada gösterilmesi şu şekilde olmakta. Ee, görüldüğü üzere A P A altıdaki gibi fakat e, şey yok, yayım yeri yok. Ankara, İstanbul gibi. Sonra bu internet sitesinden alınmıştır diye bir ifade yok. Direkt internet sitesini vermişiz. Ee, görüldüğü üzere. Yine eğer bu bir kitapsa arkadaşlar yine kaynakçada da aynı şekilde e, yayım yeri yok. Ankara, İzmir, İstanbul gibi. E, çok net bir şekilde, sade bir şekilde veriyoruz. Kitap bölümünü nasıl kaynakçada göstereceksiniz? Bunu da aynı şekilde e, A P A altı ile çok yakın, çok benzer görüyorsunuz. E, fakat ufak tefek bazı e, değişiklikler var. O değişikliklere dikkat etmeniz gerekecek. Son birkaç slaytımız kaldı. Son tekrarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kitap ismini nasıl vermeniz, nasıl vermeniz gerektiğine ilişkin son olarak size örnekler üzerinde göstereceğim. Tabii bir de makaleyi de anlatacağım ki e, yanlışlık yapmayın. Arkadaşlar kitap ismini italik, bakın burada görüldüğü gibi italik ve küçük harflerle vermeniz gerekir. Kitap isminin başında ve sonunda mutlaka nokta olmalıdır. Ardından yayın evi düz ve büyük harfle başlayacak şekilde verilmelidir. Bakın burada sadece yayın evini verin. Şehir vermeyin. Yani yayın evinin konumunu, bulunduğu yeri, yani şehir ismini sakın vermeyin veya ülke ismini vermeyin. Kitaplarda yani önemli olan nokta kitabın ismini italik yazmanız, küçük harflerle vermeniz, kitap isminin başında ve sonunda nokta koymanız. Bakın hem başında koymuşuz hem de e, sonunda koymuşuz. Eskiden ne yapıyorduk arkadaşlar? A P A altıda virgülle ayırıyorduk. Bakın virgülle ayırıyorduk. Sadece kısaltma olduğu zaman nokta koyuyorduk ve yanına virgül koyuyorduk. Şimdi e, birçok yerde nokta, nokta sayısı biraz daha artırılmış diyebiliriz. Peki metin içerisinde kitapları nasıl veriyorduk? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şu işareti biz A P A altıda kullanmıyorduk. V anlamına gelen bu sembolü, bu bir semboldür, kısaltma değildir. Bu sembolü biz A P A altıda kesinlikle kullanmıyorduk. V bağlacıyla ayırıyorduk yazarın soy isimlerini. E, merak eden videoma bakabilir. Üzerine basa basa söyledim. Bu işaret A P A altıda kullanılmaz. Şimdi A P A yedide ise pratiklik sağlanması adına e, V anlamına gelen bu sembol kullanılmakta. E, and veya ve kelimeleri yerine kullanılmakta. Yani İngilizce'de biliyorsunuz and diyordunuz. Mesela Potter and e, işte e, Erdem diyeceksiniz. Atıyorum şu anda. Yabancı yazarlar olduğu zaman and kullanıyorduk. E, işte Yılmaz ve e, Coşkun dediğinizde de ve bağlacını kullanıyorduk. Artık onların yerine ve anlamına gelen e, bir sembolü tercih ediyoruz. Makalelerde nasıl gösteriyoruz arkadaşlar? Bir kere makale ismi küçük harflerle düz ancak dergi ismi büyük harfle başlayacak şekilde ve italik olarak yazılmalıdır. Bakın tekrar ediyorum. Makalelerde makale ismini küçük harflerle yazmanız gerekir. Mesela Who lives in the C-suite demişiz. Organizational Structure and the Division of Labor in Top Management demişiz. Makalenin ismindeki bütün e, yani baş harfi hariç, makalenin baş harfi hariç ve özel isim hariç arkadaşlar hepsini küçük harfle yazıyoruz. Fakat dergi ismini büyük harfle yazıyoruz. Management Science ve italik şeklinde yazıyoruz. Bakın dikkat ederseniz dergi ismi italik. Bunu da anladığınızı düşünüyorum. E, derginin cilt sayısı italik olacak. Bakın bu cilt sayısıdır. Ancak sayısı italik değildir ve parantez içerisinde düz bir şekilde yazılmalıdır. Bakın makale yazımı A P A yedide çok detaylı olarak anlatılmakta. Peki bunu bir daha tekrarlamak istiyorum. Bakın makalenin e, baş harflerini küçük yazmanız gerekiyor. Yani makale ismi küçük olacak. E, fakat dergi ismini büyük harflerle başlatacaksınız. Burada dergi ismi bu. Örneğin Terazi dergisi derken T ve D yani baş harfleri büyük olacak ve italik şeklinde olacak. Dergi cilt sayısı italik fakat sayısı e, arkadaşlar düz olacak, yani italik olmayacak ve parantez içerisinde yazılacak. Peki metin içerisinde nasıl atıfta bulunabilirim derseniz metin içerisinde ve anlamına gelen and işaretini kullanacaksınız. Yazarın e, üç tane yazar var burada. üç tane yazarı vereceksiniz. Hepsinin soy ismi, isim olmayacak. Aynı A P A altıda olduğu gibi. Tek farkı A P A altıda biliyorsunuz üç yazar olduğu zaman ne yapıyorduk? iki yazar olduğu zaman ve bağlacını kullanıyorduk. üç yazar olduğu zaman e, ve diğerleri diyebiliyorduk. ikiden fazla yazarlar için. Fakat burada and olarak e, bir sembol kullanıyoruz. Diğer kaynak türleri için arkadaşlar A P A yedinin resmi sitesine bakabilirsiniz. Bunlar e, çok can alıcı değişiklikler benim size anlattıklarım. Dolayısıyla bütün makale, e, tez ve projelerinizde e, eminim ki bu işinize yarayacaktır. A P A yediyi mutlaka öğrenmelisiniz değişiklikleri. Farkındayım, A P A altıyı yeni öğrendiniz, A P A yediyi nasıl öğrenebiliriz diyorsunuz ama inanın üzerinde çalışarak e, Birazcık vakit harcayarak bunu da öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla artık yeni kurallara göre çalışmaların düzenlenmesi A P A yediye göre istenmekte ve bu şekilde talep edilmektedir. Sizin de en kısa sürede öğrenmeniz gerekir. Arkadaşlar, detaylar için dediğim gibi A P A yedinin resmi web sitesi var. Hiçbir kaynağa itibar etmeden doğrudan resmi web sitesine bağlanıp oradan öğrenmelisiniz. Çok teşekkür ediyorum bu videoda da beni yalnız bırakmadığınız için. Ee, sorularınız varsa maille her zaman olduğu gibi videonun altına yorum yazabilir veya beni Instagram hesaplarımdan takip edip oradan da soru sorabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize akademik hayatınızda başarılar diliyorum.